Tarihi seviyorsanız ama sadece krallar ve savaşlardan ibaret olduğunu düşünüyorsanız, Zeyd bin Sabit A.E. ile tanışmamışsınız demektir. Bu, İslam tarihini sonsuza dek değiştiren katibin hikayesidir. Hicretten 11 yıl önce Medine'de doğan Zeyd bin Sabit A., Hz. Muhammed şehrine geldiğinde henüz küçücük bir çocuktu. Çabuk öğrenen Zeyd, zekasıyla peygamberimizi o kadar etkiledi ki, Müslümanlar adına iletişim kurabilmesi ve mektup yazabilmesi için İbranice öğrenmesi istendi. Süryanice öğrenmesi istendi. Peki Zeyd'in en büyük katkısı neydi? Kur'an'ın baş katiplerinden biri oldu. Ne zaman yeni bir ayet inse, Zeyd onu büyük bir titizlikle yazardı. Peygamberimizin vefatından sonra Hz. Ebubekir döneminde Zeyd'e Kur'an ayetlerinin dağınık parçalarını toplama görevi verildi. Onun sayesinde bugün muşafa sahibiz. Şu hadis de dahil olmak üzere birçok hadis rivayet etmiştir. Sizin en hayırlınız, Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir. Kur'an'ı sadece öğrenmekle kalmayıp, nesiller boyu koruyan birinin mükafatını bir düşünün. Zeyd uzun bir ömür sürdü. Medine'de yaklaşık 56 yaşında vefat edene kadar, Müslüman toplumuna öğretmeye ve hizmet etmeye devam etti. Ne zaman biri Kur'an'ı açsa, onun mirası yaşamaya devam ediyor. Allah Zeyd bin Sabit'ten razı olsun. Allah tüm asil sahabelerden razı olsun. Allah onlardan razı olsun.